Arkadaşlar merhaba. Çadırımızı kurduk. Bu çadırımız iki oda bir salon şeklinde, orta şeklinde. Burada ayakta durabiliyorsunuz böyle. Zaten kurulumu da az, az sonra videoda göreceksiniz. Bu da bayağı bir geniş bir çadır. Biraz uğraştırıyor kurması. dört tane direği var bunun. iki tane yanlarda kısa, iki tane de ortada uzun. Dediğim gibi ayakta durabiliyorsunuz. Burada mutfak olarak kullanabilirsiniz.
Şey de
Bunun diğerine göre
tuvalet olarak da kullanabilirler mesela bir tarafı.
yani bir, bir tarafı kurmayıp mesela şu odayı kurmayabilirsiniz. Zaten videoda göreceksiniz az sonra. Burayı kendiniz kuruyorsunuz. Kurmayıp buraya işte portatif tuvalet, mutfak, işte ne bileyim giyinme odası, her şeyi yapabilirsiniz. Size kalmış.
Çünkü içerisi bayağı büyük.
Şurada da ayakta durulabilir yani şu köşeye inmediğiniz sürece. Yatak sığıyor içine. Yani yetmişe iki metre sanırım.
Evet.
iki tane yatak sığıyor. üç kişi rahat yatıyor aslında ama iki kişilik olarak dizayn edilmiş. Bence başarılı. Bir de diğer çadıra göre, diğeri zaten bir önceki videoda gördünüz. Bunun çok fazla kullanım cepleri var.
Alanı var. Evet.
Yani cep, bayağı bir cep yapmışlar üstüne.
Onları, onları da gösterdim ben.
Bunları evet koyabiliyorsunuz bayağı şeyler.
Aslında bu daha çok kalabalık aile için, değil mi? Uygun.
Ya da arkadaşlarla böyle bir yere
Aile olur, arkadaşlarınızla
Arkadaş olabilir.
gidiyorsun.
geldiğinizde olur.
Evet.
Orada kalacaksın falan.
Yani kişisel iki tane odası var,
Çok kişisiniz.
Evet.
öyle düşünün. Biz üç kişi bir odaya sığıyoruz.
O yüzden de diğer tarafı biz mutfak ya da işte hani ihtiyaçlarımızı, eşyalarımızı
Genelde ön tarafı mutfak olarak
Evet.
koyduğumuz alan olarak kullanıyoruz.
kullanıyorum.
Bu dört metre otuz santim yatay olarak hatırlıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. Yüksekliği de iki metre. Ee, güzel. Havalandırması var. Şu çift katmanlı yine, yani yağmur vesaire işte nemlenme yaptığı zaman içeriye damlama yapmıyor. Camı var, camını kapatabiliyorsunuz. Şimdi anlatacaklarım bu kadar. Kurulumu izlersiniz.
Aile Çiftliği, bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı. Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi, teşekkür ettim, hayırlı işler olsun. Aile Çiftliği, bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı. Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi, teşekkür ettim, hayırlı işler olsun. Aile Çiftliği, bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı. Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi, teşekkür ettim, hayırlı işler olsun.
Aile Çiftliği bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı. Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun. Aile Çiftliği bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı. Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun. Aile Çiftliği bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı. Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun. Aile Çiftliği bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı. Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun. Aile Çiftliği bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı. Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun.
Aile Çiftliği, bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı geldi, gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun. Aile Çiftliği, bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı geldi, gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun. Aile Çiftliği, bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı geldi, gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun. Aile Çiftliği, bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı geldi, gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun. Aile Çiftliği, bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı geldi, gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun.
Aile Çiftliği bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı. Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun. Aile Çiftliği bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı. Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun. Aile Çiftliği bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı. Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun. Aile Çiftliği bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı. Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun. Aile Çiftliği bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı. Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun.
Çiftliği bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı. Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun.
Faydalı olmuştur. Yorumlara da bekliyorum sizi. Görüşürüz yeni videoda.
Hoşça kalın.
Hadi bay bay. Evet, çadır videosundan kaçtım, koşuyorum. Telefonu kaçırıyorum. <laughs>
Tamam.